Field Techno'dan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bu elimin altında görmüş olduğunuz Mi Smart Electric Folding Bike adlı Xiaomi'ye ait olan akıllı bisikleti sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz kutu elimizin altında. Birazdan sizlerle beraber kutuyu açacağız. İçindeki ürünleri çıkaracağız ve bisikletimizi kuracağız. Bunun dışında bisikleti açık alanda deneyeceğiz arkadaşlar. Performans olarak bizlere ne sunacağını sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Hatta deneyimlerimizi de bu video içerisinde görebileceksiniz. Çok fazla lafı uzatmama gerek yok arkadaşlar. İlk olarak isterseniz kutu açılımı ile başlayalım. Ee, ekstra arka kısımda bir Mi logosunun bulunduğu bir etiket var. Bunu açmamız gerekiyor. Bu aparatı açtıktan sonra da üstteki yapışkanlı kutuyu sökeceğiz arkadaşlar. Evet, biraz fazla uzun sürdü ama sonunda açtık arkadaşlar diyebilirim. Şöyle bisikletimizin kutusunu. Bisikletimiz tabii ki hazır ve korunaklı bir biçimde geliyor. İlk olarak ön kısımda şöyle bir ışık aparatı çıkıyor arkadaşlar. Bunu takacağız birazdan sizlerle beraber. Bir adet kutu. Bu kutunun içeriğinde bir kullanım kılavuzu, bir garanti belgesi, bir şarj aleti, iki adet pedal, on beş milimetrelik bir e, alyan diyeyim, şey özür dilerim, beş milimetrelik bir alyan, on beş milimetrelik de bir anahtar çıkıyor. Bu da hem e, ana boru hatlarını sıkmak için hem de işte direksiyon vesaire gibi cihazı parçalarını birbirine oturtturmak için. Cihaz bir tık ağır olduğu için arkadaşlar, e, yani normal scooter ağırlığında aslında on iki buçuk kilo gibi, on iki nokta dört ya da on iki nokta altı, yine aşağıya e, tam net bir bilgi yazarım ama çok ağır bir cihaz değil. O yüzden e, bir tık ağır diyebilirim. Özellikle diğer bisikletlere göre. Ana tekerlek kısmını çıkaracağım. Önden de tekerleği tuttuğumda cihaz gelecektir. Şöyle elimin altına bırakacağım şu an için. Kısa bir süreliğine. Onun dışında şu yanda bir plastik aparat var. Ee, eğer satın alırsanız veya işte kullanan görürseniz yan kısımlarda diskler e, zarar görmemesi için. Onun dışında kutu içerimizde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Kutuyu da şöyle bir kenara alabiliriz. Ve bisikletimizi e, masamızın üzerine çıkaracağım şu an. Şu şekilde ayak kilidini de açıp oturtturmayı düşünüyorum. Umarım aşağı uçmayız diyormuşum. Tabii ki e, süngerler ve bazı koruma aparatları var arkadaşlar. İlk olarak lastikten direksiyonu sökmek istiyorum. Direksiyonun uç kısmında bir lastik var. Bunları tabii ki küçük bir kesici yardımıyla çıkaracağım birazdan ama şöyle direksiyonumuzu kaldırabilirim. Burada lastiği çıkardım. Bir adet bant var.
Bu kısmı birazcık atlayacağım arkadaşlar. En azından kurulum esnasında hani e, hızlı bir şekilde kurulumu tamamlayalım. Sizler de zaten videomuzda görüyor olacaksınız. Ondan sonra ilerleriz. Evet arkadaşlar, şu an bayağı aparatları söktüğümüzü söyleyebilirim. Koltuk kısmını açacağım. Ve e, bu disk oturacak. Ray yapmışlar. Bir tık açmanız yeterli oluyor. Arka koltuğun alt kısmında arkadaşlar küçük bir e, bombeli bir kısım var. Orası zaten cihazı oturuyor. Bu arada koltuğu bastırdıkça aşağı doğru gittiğini göreceksiniz ve şu an aşağıdan çıkıyor. Ee, ama burada boyunuza göre işte maksimum yükseklik ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an hani orada bir kırkı bir metre kırk santimi seçtim. Orada bıraktım. Burada direksiyon kısmı ve şu an artık cihazımız kuruldu diyebilirim. Şuradan bir tuşa basacağım. Arka kısımda yakından da çekim sizlere eklerim. Ee, ana aparat var ve yanda şu kısımda da şarj girişi bulunmakta. Bunlar için de az önceki kutumuzu biraz daha sizlerle açacağım. O kutunun iç kısmından çıktığını söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar aslında amacım hani cihazı sizlere biraz daha yakından ve detaylarını paylaşabilmek. En azından deneyimlerimi sizlere daha rahat sunabilirim. Bu arada maksimum bir e, seviyesi var. Ben şu an maksimumu aldım. Bunun sebebi dışarıda deneyeceğiz. O sebepten dolayı koltuk kısmını sıkıştırmaya çalışıyorum şu an. Ve tamamen kapattım. Eğer tamamen kilitlemezseniz arkadaşlar oturduğunuzda e, bu aparat kısmı direkt aşağı çöküyor. Bilginiz olsun. Bunlarla beraber şu ana kutumuzu da açacağım. Kutumuzun içinden iki adet pedal çıkıyor arkadaşlar. Şimdi pedalları da yerleştireceğim sizlerle beraber. Ana pedal kısmına takacağım. Bunu saat yönünün tersine olmak kaydıyla takıyoruz. Bunun için arkadaşlar alyan var ama elinizle de takabilirsiniz. En son alyanla sıkarsınız. Taktıktan sonra sol tekerlek için, yani sol pedal için özür dilerim. Bu arada ekstra bir detay var. Pedallar dişli pedal, yani sıkıp çıkarabiliyorsunuz. Bu da bir ekstra seçenek sağlıyor özellikle kullanıcılar için. Şöyle mesela pedalımız elimizde. Yandan bastırıp pedalı sökebilirsiniz. Bu arada pedallar bir tık yağlı geliyor. Ee, benim şu an elim birazcık e, siyah siyah oldu. Ama merak etmeyin, hani bu normal olması gerektiği kadar bir yağ.
Yine burada da bu sefer saat yönüne doğru, sağ tekerlekte saat yönüne, sol, özür dilerim, sağ pedalda saat yönüne, sol pedalda ise saat yönünün tersine, e, cihazı kilitlemeniz gerekmekte. Ve pedallarımızı da taktık şu an için. Kutuda başka neler var? Onları da sizlere sunmak istiyorum. Bir adet şarj aleti ve şarj adaptörü var. Denemeyi yapmadan önce zaten sizlere. Bu arada, e, pedalın lastikleri de mevcut. Ben şu an takmamıştım ama birazdan takacağım. Pedal için iki tane, e, demir aparat var. Hani daha net biçimde sıkıştırabilmek için kullanabilirsiniz ama takmak zorunda da değilsiniz. Çünkü pedallar dişli olduğu için kendiliğinden açılma gibi bir durum söz konusu olmaz. Burada tabii ki alyanımız ve anahtarımız var. Burada anahtarın iki ucu, birisi arka lastikler için diye biliyorum. Evet, lastikleri sökebileceğiniz, jantları sökebileceğiniz bir anahtar. Yine ön kısımdaki aparatlarda da şu kapak bu cihazı korumak için hani ekstra bir donanım değil. Bunu plastiği çıkarıp atabiliyorsunuz. Hani sağa sola çarpmadan korumak amaçlı değil. Bunlarla beraber kullanım kılavuzumuz da var. Şöyle açacağım. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesinin bulunduğu da arkadaşlar bir adet şöyle bir aparat çıkıyor. Bisikletimiz bu şekilde. Şu an hani, e, özellikle yaz aylarında olduğumuz için kurulum esnasında birazcık yoruldum ama ara vermeyi düşünmüyorum. Bir tık ellerim kirlendi. Hani ellerimi temizledikten sonra devam edeceğim. Önceliğimiz, e, ilk olarak teknik özelliklerinden birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. Cihaz maksimum yirmi beş kilometre hızlı çıkabiliyor. Hibrit sistem gibi düşünebilirsiniz. Shimano Nexus bir motor var. Ee, özellikle Shimano zaten yıllardır özellikle bisikletler üzerinde bilinen ve kaliteli ürünler üreten, disk frenler üreten, fren sistemleri üreten, elektrikli motorlar üreten bir firma. Burada ekstramız da tabii ki bu. Bunların dışında kırk beş kilometre menzil var. Maksimum hız yirmi beşti. Rampa aşağı vesaire bir tık daha hızlanabiliyorsunuz. Ama hani rahatlıkla yirmi beş kilometre hızla rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Maksimum kapasite e, lastiklerin küçük olmasından dolayı yüz kilo olduğunu söyleyebilirim. Genelde scooterlarda veya işte elektrikli bisikletlerde yüz yirmi kiloluk bir kapasite var. Ancak bu çoğu elektrikli bisikletten daha hafif. Ortalama yirmi, yirmi iki, yirmi dört kilo ağırlığında olan bisikletin yanı sıra arkadaşlar bizlerin karşısına çıkıyor. Ben şimdi frenleri ve elektriksel sistemi kontrol edeceğim. Hatta şuradan direkt çevirerek e, aşağı kısımda bir tuş var, yine onu da videosunu, fotoğrafını sizlere eklerim.
Aktif hale geldiğini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda vitesli kullanım sağlıyor. üç ileri modu var. Bu da güç alma konusunda sizlere destek sağlıyor. Örneğin cihazı çalıştırdınız. Bisiklet modunda da kullanabilirsiniz. Pasif modda da disk ve fren çevirerek kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda üçlü vites sistemi var. Yani üç farklı vites güç sistemi de bulunuyor. Bunun yanı sıra bir de motorlu sistem var. bir, iki, üç ileri olacak şekilde hibrit sistem var. Bu işte kilometre bazlı kullandığınız sistemde bu şekilde oluyor. Ama şunu belirtmek istiyorum. Üstüne seksen kilo birisinin oturduğunu ve kullandığını varsayalım. Elektrik sadece elektrik gücü olarak kullanamıyoruz. Güçle beraber pedal sistemi kullanıyoruz. Çünkü hibrit sistem gibi de düşünebilirsiniz. Disk döndükçe motor elektrik gücünü arttırarak sizin çevirdiğiniz pedalı iki buçuk kat daha güçlendirerek, örnek veriyorum, siz e, bisikleti on kilometre, on kilometre hızla pedal çevirirseniz cihaz ortalama yirmi beş kilometrelik bir hız alıyor. Bunu hem motorlu elektrikli sisteminden hem de e, görmüş olduğunuz jantın, diskin dönen pedalları sayesinde yapıyor diyebilirim. Aynı zamanda bisikletimizin de katlanabilir ve aslında çok büyük olmayan boyutu, hani biraz daha insanlar aslında büyük bir bisiklet bekliyor ama bunu taşıması hem çok kolay, hem direksiyon yatıyor, hem çok rahat bir şekilde koltuğunuzu çıkarıp arabanızın bagajına koyabiliyorsunuz. Bunların dışında çok ağır olmamasına rağmen alüminyum kasaya sahip olan bir model olduğunu dile getirebilirim. Markadan bahsetmiştim. Shimano bilinen bir markaydı. Shimano Nexus e, sistem fren sistemi, elektrikli bisikletler için fren sistemi olduğunu söyleyebilirim. Pilde e, hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. üç saatte şarjının yüzde yüz olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda beş bin sekiz yüz miliamperlik e, Samsung pil. Evet, Samsung bir pil var arkadaşlar. İç kısmında aynı zamanda yine yandan şarj edebiliyoruz. Ee, cihazı şimdi sizlerle beraber deneme kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir sabah e, cihazı performansını deneyeceğiz. Çok fazla verimlilik ve e, hız testi olarak da deneme yapmak istiyorum. Özellikle e, elektrik üçte ve motor üçte olduğunda güçlü bir pedal çevirmesiyle çok çabuk hızlanabileceğini de sizlerle beraber göreceğiz. Dilerseniz o kısım ile devam edelim. Şu an maksimum yirmi beş kilometre hızı deniyoruz. Kameramız yaklaşık yirmi metre uzaklıkta. Üçüncü viteste e, ana elektriksel vitesimiz. E, ikinci viteste güç, motor gücü üçte sıfır yirmi beş yapacağız maksimum güç.
on, on iki, on dört, daha gelmeden yirmi beşi gördü. yirmi beş nokta sekiz, yirmi altı buçuk, yirmi yedi, yirmi sekiz nokta altı, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç kilometre hızı. Oh, görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun ilerleyen kısımlarındayız. Bu arada burası İzmir'de İnciraltı'nda bulunan kent ormanı. Aynı zamanda engelliler merkezi olarak da geçiyor. Yaklaşık iki yüz metrelik mesafede otuz kilometre hıza çıkabiliyor. Normal yirmi beş kilometre elektriksel güç sağlıyor. Pedal çevirmenizle beraber de bu hız maksimuma çıkabiliyor. Öyle bir ekstra donanımımız var. Şimdi yavaş yavaş deneyeceğiz ve maksimum yirmi beş kilometre hıza çıkacağız. Çok yavaş bir şekilde pedal çeviriyorum. Kendimi yormadan. on beş kilometre hızdayız. Normal bir şekilde yorulmadan devam ettiğimde ise on sekiz kilometre ortalama bu hız performansı bizlere sağladığını söyleyebilirim. Bir de bu şekilde yine kameraya doğru gideceğim. Çok yavaş bir biçimde ikinci viteste şu an aldım. Çevirmeye devam ediyorum. Kendimi hiç yormuyorum. Hani konuştuğum esnada da rüzgarlı bir ortamdayız. O yüzden rahatlıkla görebileceğiniz ve, e, özellikle fiyat performans açısından çok verimli bir cihaz olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle küçük bir detaydan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu arada sizin yanınıza gelerek bunu yapmayı düşünüyorum. Ekstra olarak neler var? Hatırlıyorsanız katlanabilirlikten bahsetmiştik. Bazı scooterlar şu an hatta kameradan gösterebilir arkadaşımız. Z yirmi modeli vardı. Himo Z yirmi. Yana doğru katlanabilme özelliği vardı. Orta kısımda bulunan aparatlar sayesinde. Bunda o şekilde değil. Şu an arkadaşım yaklaşırsa yana doğru katlayabileceğiniz herhangi bir aparat yok. Şöyle yakından alabiliriz. İlk önce diski açıyoruz. Her zamanki gibi standart bir kilit sistemimiz var ancak arka kısımdaki koltuğu çıkarmamız gerekiyor. Şöyle bir kenara bırakalım. Bagajınıza nasıl koyacaksınız? Şuradan tuttunuz ve kaldırdınız. Bunun beraberinde yine ana direksiyonu da açmak istediğinizi varsayalım. Bunu yana doğru kilitleyip yine bu vites kısmından tekerleğe doğru sıkıştırabiliyorsunuz. Bunun için bu şekilde bir yer yapılmış. Ve böyle de katladıktan sonra şunu kilitleyip çok küçük yer kaplayacak şekilde bagajınıza bu şekilde veya açık veya kilitleyerek de koyabiliyorsunuz. Yine hafif bir basınç ile direksiyonu açma şansınıza sahipsiniz. Ekran kısmını sizlere göstermek istiyorum. Böyle çok az bekleteceğim. Yine koltuğumuzun üst kısmında Maksimum insert yazıyor. bir doksan bir yetmiş şeklinde. Eğer bunu tamamen iç kısmı oturttur iseniz burada koyabileceğiniz maksimum yere dışına girerseniz şu an olduğu gibi yere değecektir. Burada akıllı bir donanım yapılmış. Kendinize uygun boyda yerleştirmenizi öneririm. Son olarak yakından geldiğimizde, ben daha önce etiketini sökmemiştim. Şurada bir ekran donanımımız var. bir, iki, üç. Elektrikli motor. Bir kere bastığımızda bakın kapandı. Normal bir şekilde de bisikletimizi herhangi bir elektriksel güçten yararlanmadan kullanabiliyoruz. Yine aktif hale getirdiğimizde herhangi bir gaz kolu yok. Sadece Shimano'nun bir vites sistemi. Tuşa bastığımızda ön kısımda ve arka kısımda olacak şekilde bir aydınlatma sistemimiz var. Şu an açacağım. Üstteki tuşa şöyle artıya doğru açacağım.
Şöyle göstereyim.
İlk olarak bir, iki, üç yaptığımızda önde,
Bak burada da zaten uyarı verdi arka ve ön ışıklar açık diye.
evet, fren bastığımızda yanıp sönme gibi bir durum söz konusu değil.
Arka ışıkları da göster.
Hatırlarsanız bazı modellerde, özellikle scooterlarda o şekilde işlem yapılıyor. Ama burada o şekilde değil diyebilirim. Shimano'nun bu arada Nexus diskleri de hem elektriksel sistem olarak hem de normal sistem olarak gayet başarılı olduğunu iletebilirim. Bu kısımda da koltuğu çıkardığımızda yine yan kısmı bırakacağım. Aşağı tuştan bastığımızda pilimiz çıkıyor arkadaşlar. Burada yaklaşın alabilirsek yakından. otuz altı voltaj S T L teknoloji, beş bin sekiz yüz miliamperlik bir pil.
Evet.
Buradan tuşa bastığımızda
yirmi sekiz watt saatlik.
ışığımız da yanıyor. Ve yan kısımda da güç soketi bulunmakta. Buradan pili sökebiliyoruz büyük ihtimalle ama şu an o topa girmek ha, yok. Diskin, evet, oturma tekerinin bulunduğu kısımmış.
Aynen. Şu an aslında bataryamız bu. Çıkmış hali tamamıyla.
Evet, bunu bu arada bir problem olursa da bundan almanız yeterli oluyor ve servislerde gerçekten Xiaomi'nin servisinde bu parçadan var.
Evde de şarj edebiliriz.
Özellikle işte ne bileyim gidip de saçma sapan şeyler alıp takmıyorsunuz. O bir avantaj veya bu cihaz değişmiyor. Disk çıkarılıp takılıyor. Ben şöyle yine kapatacağım.
Disk çıkarılmasının şöyle bir avantajı var. Diyelim ki bisikleti koyacak yerin var dışarıda. Evde koyacak yerin yok. Ve evin içinde şarj etmek istiyorsun dışarıda.
Pili aldın, eve götürdün.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Benim öyle bir sıkıntım yok <laughs> diyormuşum.
Pili alıyor. Yani tabii ki ama ben ben şöyle yapıyorum.
Sen nasıl yapıyorsun? Yani Z yirmi
Giriş katında oturuyorum.
ha.
Bisikleti e, koridora bırakıyorum. Yani apartman girişine bırakıyorum.
Apartman girişine.
E, pili çıkartıyorum, evde şarj ediyorum.
Bunun için öyle bir sıkıntınız yok. Hani ben yüksek katlı bir yerde oturuyorum ama ben çabuk katlayabildiğim için, bir de arabada arabanızın arka kısmında hani bir priziniz varsa böyle şeylere ihtiyaç duymuyorsunuz açıkçası.
Yani
Şöyle ön kısımdan disk bir fren yok. Arkada sadece ve sadece elektrikli Nexus, yani vitesin olduğu kısımda bir elektrik freni mevcut. Onları da eğer hani disk olarak kullanabiliyorsunuz.
Bir de ayrı.
Şimdi peki bizlere ne sağlıyor? Ekstra donanım olarak bu cihaz. kırk beş kilometre bir menzil sağlıyor. Aynı zamanda hani menzile diyelim ki şarjınız yok. Normal bisikletmiş gibi de kullanabilmek tabii ki büyük bir avantaj ama bir yerden sonra yoruyor. Veya pedal çevirmeden dinlene dinlene biraz çevirip biraz çevirmeden de kullanabiliyorsunuz. Elektrik gücü rejeneratif bir sistem olduğu için de bir pedal çevirdiğinizde dahi dört beş pedalmışçasına bir güç sağlıyor. Bu da tabii ki elektriğin verdiği ekstra güç sebeplerinden bazıları. Şöyle gelelim hep beraber. Ekran kısmını açıyoruz.
Tamam. Ekrandayım şu an mesela.
Birincisi şu an tabii ki şarjımız var.
Tamam.
Ama diyelim komple bitti.
Tamam.
Rejeneratif sistem sayesinde frenlerimizi yokuş aşağı iniyoruz.
Tamam.
Ya da her şeyi geçtim. beş kilometre bir yolumuz var. Ama bizim pilimiz iki kilometre. Bu eğer yokuş aşağıysa bizim için bir avantaj. Bu menzili beşten ikiden beşe değil yediye bile çekebiliriz. Rampa aşağı gittiğiniz esnada fren sıkmanız size rejeneratif Shimano diskleri ve koruması sayesinde pile bir destek sağlıyor. Aynı zamanda güç üretirken bunların dışında da pilinizin dolmasını sağlıyor. Rejeneratif sistemin verdiği bizlere buydu. Bunu Xiaomi firmasının üretmiş olduğu scooterlarda da bisikletlerde de görebilirsiniz. Hatta yıllar yıllar önce alınmış bir bisiklet olan Xiaomi Scooter Pro ikide bile var olan bir sistemden bahsediyoruz. Yani normal moddayız. Yine ekran kısmına biraz yaklaştıracağım. Şu an bisikletin tekerlerini çevirdiğimde bir, iki, üç değişiklik göstermemekle beraber burada kilometreniz, süreniz ve gitmiş olduğunuz hız yazmakta. Bunların dışında eğer yine aktif ettiğinizde hem elektrik motorunu kullanıyorsunuz, hem rejeneratif sistemi kullanıyorsunuz, hem de sizin sağlamış olduğunuz fiziksel bir güçle beraber bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Özellikle yaklaşık buradan elli metre var olmayan ve var yok diyebileceğim bir mesafede maksimumumuzu yirmi beş kilometre olmasına rağmen fiziksel bir güç sağlayarak otuz iki otuz üç kilometre hıza çıktığımı görmüştünüz. Az önce de zaten çok kısa bir sürede videoda da bunu e, unutmazsam eğer e, en azından süre olarak ne kadar sürede, tabii ki bu benim fiziksel gücüm, hani benden daha güçlü birisi daha çabuk buna ulaşabilir vesaire ama bizim buradaki amacımız hani bireysel olarak kendimin bu cihazla hakkındaki deneyimlerimi paylaşmaktı. Ee, çok çok detaylardan, görsellerden sizlere anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda elektrik sistemi ve disk sisteminden de videomuzun bir önceki kısmında en azından bahsetmeye çalışmıştım. Burada da deneme kısmını görmüş oldunuz arkadaşlar. Söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmı ile devam edelim.
Evet Field Techno takipçileri, bugün sizlerle beraber bu bölümde görmüş olduğunuz Mi Smart Electric Folding Bike yani Xiaomi akıllı katlanabilir bisikleti sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Özellikle sizlere performansından bahsetmek ve göstermek istediğim şey de buydu arkadaşlar. Çok sportif, aynı zamanda da seri bir cihaz olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ben gerçekten hani beğendiğim ürünler arasında, özellikle biliyorsunuz ben de kendim de Xiaomi'nin bünyesinde bulunan Scooter Pro iki modelini hani dört beş senedir kullanıyorum. Hatta onunla alakalı da YouTube'da birkaç videom vardı. O videoları da bu görmüş olduğunuz videonun alt kısmına bırakırım. Yine hem uzun menzil hem tek şarjda kırk beş kilometre testi yapmıştık. Bakarsınız bu da Ee, özellikle talep gelirse tek şarjda kırk beş kilometreye gideceğimiz ve bu yolculuğu deneyeceğimiz bir video ile sizlere sunmaya çalışırız. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.